Evet, son konumuz Publik kurucu ortağı Volkan Çağsal. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet.
Ve de Simge Sezer de konuğumuz olarak böyle sürpriz konuk olarak geldi.
Evet Simge.
Sürpriz konuk.
Bugün sürprizlerle gidiyor.
Biliyorsunuz da bizde zaten formatlar yani şeyle bayağı en relax programlardan biriyiz Türkiye'nin.
<laughs>
Ve de yani hani format üzerinde de oynuyoruz. Konuklar geliyor, konuk sunucu oluyor, konuk konuk oluyor, konuşmayan konuk olabilir. Vardı bir kere o şeyde bir arkadaş en kenarda kalmıştı, hiç konuşamadı neredeyse. Hepsini deniyoruz formatların.
Yeni medyaya uygun bir format.
Volkan, hoş geldin, onur ettin bizi ve de yine yani bence yani valla ben bugün bayağı bir şey öğreniyorum.
Hoş bulduk.
Ve şimdi de aslında tabii az önce biz içeride konuştuğumuz için ben zaten öğrendim ama yine de onları tekrar edersen çok sevineceğim başta.
Hı hı.
İzleyicilerimiz için.
Şimdi Volkan tabii böyle Public'in kurucu ortağı ve de yani hani hem Publik olarak genel olarak birkaç zaten böyle Türkiye'deki dijital yerleri ilgilendiren zaten iş yaptınız.
Hı hı.
Bir de tabii LinkedIn'in de Türkiye'deki bir tür temsilcisi ya da ne denir sonra sen daha iyi
Hı hı.
Ajansı.
Hı hı, evet.
açıklayacaksın onu. Yani burada hem LinkedIn olayı var hem de sizin Public'te yaptığınız bir takım işler var.
Hı hı.
Sözü sana atıyorum, arada Simge sen de giriyorsun. Simge zaten Sosyal Kafa'nın dostlarından, emekçilerinden.
Tamam.
Daha önce zaten karşılaşmıştı izleyicilerimiz.
Hesapları bıraktım geldim şimdi Anıl'da.
Evet. Buyurun.
İçeride sizin ekip çok iyi bir sosyal medya yönetimi yapıyor ama öncelikle
<laughs> Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
tebrik edeyim. Publik geçen sene kurulmuş çok yeni bir ajans aslında. İki tane ortağım var, Selçuk Büyükbayrak ve Nil Aldemir'le beraber kurduğumuz bir ajans. Sosyal medya reklam çözümlerine odaklanmış bir ajansız. Burada diğer ajanslardan en büyük farkımız genelde sosyal medya konusunda ajanslar tam hizmet veriyorlar. Yani kreatif hizmetler de veriyorlar, topluluk yönetimi yapıyorlar, bir yandan reklam yapıyorlar. Bizim en büyük farkımız bizim tek fokus alanımız reklam. Yani sosyal medya reklam yapacaksanız bunu nasıl yapmalısınız, kime yapmalısınız, hangi mesaj yapmalısınız. O yüzden Facebook'la çok yakın çalışıyoruz. Biz 1,5 senede 200'e yakın müşteriyle çalıştık ve 1600 civarında kampanya yönetimi yaptık. O yüzden hani bu işte birebir çalışan bir ekip var, ayrı bir teknoloji var. Facebook reklamlarında hani Türkiye'deki en büyük reklam yönetimini yapan ajanslardan biriyiz. Ardından Türkiye'nin ilk Twitter reklam kampanyasını yaptık, lokal kampanya ve devam ettik. Şu an toplam 25 Twitter kampanyasıyla da yine Türkiye'de en fazla Twitter kampanyasını yönetmiş ajansız. Ve Twitter'la birebir çalışan birkaç ajanstan biriyiz Türkiye'de. Ancak özel bir anlaşmamız yok. Sadece bir reklam kampanyası yönetimi yaptık. Bu senenin başında ise LinkedIn'in Türkiye'deki exclusive münhasır reklam satış temsilcisi seçildik. Bunun şöyle bir önemi vardı. Bundan önce bir reklam mecrası olarak LinkedIn kullanılamıyordu. Yani üyeleri vardı, 1 milyona yakın üyesi vardı. Ancak bir reklam veren veya bir marka LinkedIn'i pazarlama çözümlerini kullanamıyordu. Bizim bu temsil, evet, Şubat 2012'de bizim bu temsilciliğimizle beraber tabii ki LinkedIn'de bir reklam verenler için bir reklam mecrası oldu.
Şubat'ta mı başladı?
Bizim de asıl işimiz buradaki reklam çözümlerini sunmak olsa da Türkiye'de birebir bir LinkedIn anlaşması olan bir şirket olarak LinkedIn, biraz LinkedIn'in temsilcisi ve sözcüsü gibi de olduk aslında. Bütün sadece reklam verenlere değil, tüm şirketlere ve kurumlara LinkedIn'le ilgili ihtiyacı olan bütün bilgileri vermeye başladık. O yüzden Publik, yani Facebook, Twitter, LinkedIn olmak üzere sosyal medya reklam çözümlerine odaklanmış bir ajans. Bir iki tane yan projesi var. Bunlardan biri yine bir sosyal habercilik örneği olan aslında T24 ki
Hı hı.
Erkan Saka yazarlarından birisi. Bunun gibi bir iki tane daha projemiz var. Ama genel olarak sosyal medya reklamcılığı biraz bizim uzmanlık alanımız diyebilirim.
Ben bu arada rejimiz şey yapabilirse, bilgisayarımı yansıtabilirse ben LinkedIn'i açtım.
Hı hı.
Yani bir hani profil, mesela benim profilim nasıl gözüküyor diye ona bakarız. Şeyden dolayı yani LinkedIn aslında hani diğer sosyal mecralara göre biraz daha az biliniyor Türkiye'de ve tabii daha sınırlı bir kullanımı var. Demet'le de konuşuyorduk. Çok da bilmiyordu mesela. <laughs> Nasıl ama sattım.
Evet, aynen öyle. <laughs>
Satma değil ama normal bir şey bu. Yani hani mesela benim öğrencilerimin de çoğu hani Twitter ya da Facebook'u gayet aktif kullanıyor ya da Pinterest'te mesela yayıldı.
Evet.
Zaten Instagram kullanılıyor. Ama mesela LinkedIn daha az kullanılan bir şey. Zaten biraz da normalde.
Daha çok yöneticilerin, üst düzey yöneticilerin bulunduğu
Evet, bir farkı var ama o fark çok bilinmiyor.
Hı hı.
platform değil mi?
Yani en büyük fark tabii ki baştan bir alan seçmiş kendine. Yani LinkedIn bir iş network'ü olarak çıktı.
Evet.
O yüzden de hani nispeten diğer bütün ağlara göre daha küçük. Ama orada hani asıl önemli olan büyümesi, ne kadar hızlı büyüyor. Biz Şubat'ta bu anlaşmayı yaptıktan sonra kısa bir süre sonra 1 milyonuncu üyeye sahip olmuştuk Türkiye'de.
Şimdi ekranda galiba bu. Onu şeyi göstereyim de mesela şu olayı da hani böyle belli yeteneklerimizi falan böyle listeliyoruz işte şu alanlarda ben çalışıyorum gibi.
Hı hı. Hı hı.
Hani bunu birazdan dönüp anlatacaksınız diye. Yani mesela insanlar da oyluyor bir bakıma.
Hı hı. Hı hı.
Bak benim mesela sosyal networking, blogging, yeni medya gibi alanlarda bayağı oy toplamışım falan.
Sizin epey iyi ama şu an oy
Kaç mesela?
Evet, yeni efendim yani 21
durumu.
Sayılar?
kişi şu anda hani bunu endorse'un Türkçesini abi şey mi bir tür oy vermiş yani hani bu alanda bu adam ya da kadın iyi falan diyor.
Ya aslında evet yani. Hı hı.
Ama tabii oylamalar burada hani...
Ve referans olmuş yani bu bilgi doğrudur.
Evet.
Gerçekten bu konuda bu yeteneğe, yani bu uzmanlığa sahiptir.
Çünkü eskiden bunu yazıyorduk doğrudan.
Evet.
Mesela bence bu öyle bir hamle oldu ki yani tabii sizde istatistikler falan filan vardır ama hani ben kendi kişisel kullanımda vallahi oturup bakıyorum.
Hı hı.
Hani millet ne yetenekler yazmış kendine.
Hı hı. Hı hı.
Hani onları da oyluyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hani ve biraz da böyle herkesi her şeyi oylamıyorum. Hani biraz kendimce bir şey oluşturmaya çalışıyorum cidden. Hani ileride de bana da şey olacak hani ha benden şu konuda birisi lazım oldu da ben bakacağım ona falan gibi.
Hı hı.
Yani çok böyle oyun haline geldi. Kolaylaştı bu.
Evet.
Tık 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 tıklıyoruz. Oluyor. Neyse. Buyurun, sözünüzü kestim.
Bu özelliğin, ya bu özellikten bahsedelim aslında.
Aha. Evet.
Enteresan bir özellik. Çok tuttu. Yani LinkedIn'in tarihinde hatta bir özellik çıkardıktan sonra en hızlı yaygınlaşan ve büyüyen özellik oldu bu.
Ya bence tam çünkü internetin Web 2'nin ruhuna da uygun. Playful, oyunsallık böyle.
Kesinlikle öyle. Aynen öyle. Yani birazcık burada bir oyunlaştırma durumu kullanılmış. Çünkü daha önce referans yazabiliyordunuz ve o zor bir şey. Yani iyi bir şey yazmanız gerekiyor. Ona zaman harcamanız gerekiyor. Genelde zaman bulamıyorsunuz. O yüzden özellikle Türkiye'de pek kullanılan bir özellik değildi. Bunun iyi tarafı çok kolay. Yani siz karşı taraf Profiline birkaç tane uzmanlık alanı yazdığı zaman onları tek tuşla evet gerçekten bu uzmanlık alanına sahiptir diyebiliyorsunuz. Ve bunun iyi tarafı şu, yani 3 kişi düşünelim. Birincisi birkaç uzmanlık alanı yazmış ama hiçbir endorsement alamamış. Çok güven vermez. İkinci kişi endorsement'ları almış ama kimin endorse ettiğine de bakabiliyorsunuz. Yani kim oy veriyor.
Hı hı.
Ve de diyelim ki 10 tane oy almış sosyal medya uzmanlığında ama o 10 oyun zaten 9'u kendi şirketinden geliyor. Yine de iyi bir şeydir ama ortada kalan bir durum. Üçüncü profil olsun. Sosyal medya uzmanlığını yazmış profiline ve gerçekten endorsement da almış. Ve de bakıyorsunuz bu referansı veren insanların yarısı Türkiye'de büyük reklam verenlerin pazarlama müdürleri. Demek ki gerçekten yani hem o uzmanlık oylarını alabiliyor ve bunu bir şekilde ispatlayabiliyor. Hem de kimden aldığına bakarak siz çok daha iyi bir karar verebiliyorsunuz. Yani bu üç kişiden kesinlikle üçüncü kişiyi sadece o LinkedIn'deki bilgiden çok daha farklı bir şekilde algılarsınız ve o şekilde yaklaşırsınız. O yüzden çok tutan bir özellik oldu. LinkedIn'in en büyük farkı şu, biraz Türkiye'de kariyer sitesi olarak biliniyordu aslında. Yani LinkedIn bir kariyer sitesidir.
Evet.
Hatta karşılaştırıldığı bütün diğer mecralar doğrudan iş bulma üzerine, kariyer bulma üzerine olan sitelerdi. Halbuki aslında öyle değil. Yani öyle enteresan bir data verelim mesela. Türkiye'de şu an, dünya genelinde de istatistik böyle. LinkedIn'in toplam trafiğinin sadece %20'si iş bulmayla ilgili alanlarda kullanılıyor. Yani o iş bölümünde, işte iş ilanları vesaire. Kalan %80 aslında günlük iş hayatınızda iş ilişkileriniz ve de sizin kendinizi geliştirmek için baktığınız makaleler, içerik bölümleri, LinkedIn Today gibi bölümlerle kullanıyor. Yani aslında sitenin trafiğinin %80'i iş bulmayla ilgili değil, mevcut iş hayatınızı yönlendirme ve yönetmeyle ilgili kullanılıyor. O yüzden bir kariyer sitesi değil. Birinci fark bu. Ve de LinkedIn'in zaten şu anki misyonu şu, gitgide ona doğru gitmeye başlıyorlar. Profesyonelleri iş hayatlarında daha başarılı ve verimli hale getirmek. Bu misyon içinde tabii ki iş bulmak olabilir. Yani LinkedIn üzerinden iş bulabilirsiniz.
Doğal sonucu aslında bu.
Evet, doğal sonucu. Ama aslında son zamanlar çıkardığı ürünler çok daha farklı. Mesela LinkedIn'in iPad application'ı yenilendi ve çok beğenildi. Çok güzel bir application. Onda şu var mesela, gerçekten bir takvim uygulaması var. O takvim uygulamasında sizin yarın bir toplantınız olduğu zaman otomatik olarak toplantı yapacağınız kişilerin LinkedIn profillerini size gösteriyor. Ve siz toplantıya gitmeden çok kolay kullanımlı bir şekilde karşıdaki taraf önceden nasıl bir iş geçmişi var, hangi okuldan mezun, bu bilgileri alıp gidebiliyorsunuz.
Bilgi edinebiliyorsunuz.
Yani günlük iş hayatınızda aslında sizi yönlendiren bir site haline dönüşmeye başladı.
Kullanıcıya da aslında bunu öğretiyor. Yani sizi bakın demeye çalışıyor.
Kesinlikle, kesinlikle. İkinci çok büyük bir ürün buna benzeyen LinkedIn Today'di mesela. O da LinkedIn ilk defa bir içerik ürünü. İçeriği kendisi üretmiyor. İnternette yazılan bütün içerikleri topluyor. Ancak sizin konumunuz, çalıştığınız sektör, belki işte hani yönetici misiniz, şirket sahibi misiniz, pozisyonunuz ve kendi network'ünüze bakarak sizin en çok ilgileneceğini düşündüğü haberleri size yönlendiriyor. Ama mutlaka bunu anlatarak olmaz, kullanmanız gerekiyor. Yani LinkedIn Today'e günde bir kere baktığınız zaman o gün işinizle ilgili okumanız gereken bütün haberler ve birçok farklı kaynakta çıkmış olabilir. Tek bir yerde bulabiliyorsunuz. Ve gitgide LinkedIn aslında sizin kariyerinizde daha başarılı olmanız, daha verimli olmanız için oluşturulmuş bir ürün haline dönüşüyor.
Evet, böylece bizim şey öncesi olayımızı da çözdük. Biz de tam bu kariyer sitesi miydi bu neydi diye böyle <laughs> kendi aramızda da bunu böylece çözmüş olduk bir bakıma.
Evet.
Peki şeyde ya bize bir şimdi hani Facebook'ta böyle hani daha böyle bilmeyen birisi için yani reklam kampanyası. Şimdi normalde hani Facebook zaten hani kendi reklam vermek istediğinizde de bir sürü size data veriyor.
Hı hı.
Yani işte yaş grubu neresi nereye göndereceği bilmem ne gibi falan. Hatta ben hayatımda tek reklamı öyle verdim. Yani Erkan's Field Diary için böyle baktım hangi ülkelerde az okunuyor. Sanki çok lüzumlu gibi Rusya, işte İsrail, Yemen, Mısır gibi yerlere verdim. Çok anlamsızdı zaten ama yani çünkü ucuzdu o zaman. Şimdi biraz pahalanmış falan. Yani bu ülkelere gitsin diye şeyler hani reklam falan. Hani siz bunun üzerine nasıl bir süreç oluyor? Yani biri sizinle temasa geçtiğinde ben işte reklam kampanyası yapacağım dediğinde falan.
Hı hı.
Hani kabaca tabii ki yani ne gibi süreçler oluyor?
Hı hı. Çok kısa anlatırsam şöyle, birincisi bizim Facebook reklamları için kullandığımız bir teknolojik platform var. Bu teknolojiye sahibiz. Bir yandan kendi teknolojimizi üretiyoruz. Birinci fark bu. İkincisi birebir kampanyalarla uğraşan ve onları yöneten bir operasyon ekibi var. En büyük farkı şu, Facebook'ta iki türlü kampanya hedefiniz olabilir. Genelde reklam kampanyalarında hedef çok geneldir. Yani klasik bir tanımı vardır. Biz işte 18-35 erkek kadına ulaşmak istiyoruz diye. Facebook'ta şimdi 18-35 erkek kadını seçtiğiniz zaman 12 milyon kişi çıkıyor. Yani o neredeyse bir hedefleme yapmamış gibi bir şey. Ve sizin çok büyük bir marka ve çok ciddi bir bütçeniz olsa bile o 12 milyon kişi arasında bir günde bütçenizi tüketme ihtimaliniz var. Ve hiçbir şekilde kontrolünüz yok. Yani bittikten sonra iyi bir sonuç alabilirsiniz, kötü bir sonuç alabilirsiniz. Biz şunu yapıyoruz. O kampanyayı çok detaylı bir süreç üzerinden segmente ediyoruz. Ve diyoruz ki bu kampanyada 18 İstanbul'da oturan 18-22 yaş arası üniversiteye giden erkeklere bu mesajı gösterdiğimiz zaman çok iyi dönüş alıyoruz. Ama İzmir'de oturan 35 yaş üzeri evli kadınlara diğer görseli gösterdiğimizde daha iyi dönüş yapıyoruz. Ankara'daki kesimden ise hiç dönüş alamıyoruz deyip o reklam kampanyasında o 12, o toplam Facebook kullanıcısını ve bizim hedef kitlemizdeki 12 milyon kullanıcıyı çok küçük segmentlere ayırıp en iyi dönüşü kimden alabiliyoruz, en iyi dönüşü hangi mesajdan alabiliyoruz, bunun optimizasyonunu yapıyoruz. Oradaki en büyük fark o. Yani bunu yapmak için hem ciddi bir teknoloji gerekiyor hem de birebir kampanyayla yani anlık olarak o kampanyayı takip eden bir operasyon ekibi var. Ve anlık olarak takip etmeniz gerekiyor. Çünkü siz o bütçe harcamayı eğer Facebook'a bırakırsanız otomatik bir sistem olduğu için o en çok yoğunluğun olduğu yani işte daha genç kitle, İstanbul'da oturanlar yoğunluklu vesaire otomatik olarak öyle harcayacaktır. Ama biz çok detaylı bir şekilde optimizasyon yaparak kampanyanın sonucu getirisi neyse
Kaç kişiye kadar düşürüyorsunuz bu detaylandırma sonucunda?
yani biz bir kampanya için mesela 20-30 alt kampanya açıp toplam 2000-3000 tane reklam kombinasyonu oluşturabiliyoruz.
Hı hı.
Yani o bütün söylediğim değişkenleri ve bunları yani demin küçük bir örnek verdim. Mesela bir kampanyada kullanıcıların bekar olması ve yeni nişanlanmış evli olması eğer farklıysa bunları da ayırabiliyoruz.
Yani 18, 25 yaşında İstanbul'da oturan evli erkekler, 25 yaşında İstanbul'da oturan bekar erkekler diye bunu da ayırabiliyoruz. Öğrenim durumunu ayırabiliriz vesaire. Çok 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 detaylı bir segmentasyon yaparak genel bir hedef kitleye reklam yapmak yerine o genel hedef kitleyi bu kampanyayla birebir ilgilenecek çok küçük parçalara ayırabiliyoruz. En büyük farkımız bu. Tabii bunu bir yandan da büyük bir volüm yakalayacak şekilde de yapmanız gerekiyor. Yani şu da bir hatadır mesela. Öyle bir hedefleme yaptık ki 20 kişi var ve biri de tıkladı. Yani bu reklam veren bunu da istemiyor. Bir yandan gerçekten sizin belirli sayıda kişiye ulaşmanız ve o pazarlama bütçesini tüketmeniz gerekiyor. O yüzden bizim en büyük farkımız o oldu. Çok ciddi bir data analizi yapabiliyoruz tabii. Biz şu an Türkiye'de 2000 kampanya yaptık. Orada yani çok detaylı hangi renk mesela kadınlarda daha işe yarıyordan oraya eğer sayfamızı like edin mi yazarsanız yoksa Türkçe olarak sayfamızı beğenin mi yazarsanız daha yüksek dönüşü olur. Bütün bu data var ve bütün bu data bizde sektörel olarak da var.
Artık birikti bunlar.
Yaş bazında da var. Birikti evet. O yüzden çok ciddi bir know-how'ımız da var. Yani biz çünkü zaten bu nedenle sadece reklam tarafıyla ilgilenmeyi seçtik. Reklam tarafında hangi mesaj, hangi hedef kitleye nasıl sonuç oluşturuyor çok detaylı takip edebiliyoruz. O yüzden de markalar bunu birebir içeride yapabilecek genelde ekiplere sahip olmadığı için bizi bir uzman olarak normal reklam partnerleri dışında Facebook'ta özel olarak bizimle çalışıyorlar.
Peki bu LinkedIn'e nasıl yansıdı? Bu tecrübe?
LinkedIn, yani genel olarak tabii şöyle bir avantajımız oluyor. Biz uzunca bir süre Facebook, Twitter, LinkedIn reklamlarını aynı anda sunabildik. Şu an zaten LinkedIn'i sadece biz sunuyoruz. O yüzden birazcık hani sosyal medyada genel bir stratejiniz de olması gerekiyor. O yüzden bunların hepsini sunabiliyor olmamızın birbirine mutlaka bir katkısı var. Ama bizim işte en büyük farkımız o aslında. Biz pek çok rakip olan dijital ajanslarla, sosyal medya ajansıyla da çalışıyoruz. Çünkü uygulamayı başkası yapıyor mesela. Topluluk yönetimi başkası yapıyor. Medya ajansı var, kreatif ajanslar var. Biz sadece reklam ajansı olarak çalıştığım, reklam tarafıyla ilgilendiğimiz için sosyal medyada bizimle çalışan markalar bütün hizmetlerini bizden almak zorunda kalmıyorlar. Biz onların bütün paydaşlarıyla ortak masada oturup sadece reklam tarafında doğru yere para harcamalarını ve o harcadıkları bütçeden doğru dönüşü alabilmelerini olanak sağlıyoruz. O yüzden de hani birazcık farklılaşıyoruz açıkçası diğer ajanslardan bu konuda.
Siz böyle belli bir teknik eğitimden geçtiniz mi? Yani bu ekip kimlerden oluşuyor onu merak ediyorum. Hani bu segmente etmek bilmem ne, hani bunlar çok belli bir yazılımcılık bilmem neyi gerektiriyor mu?
Hı hı. Hı hı.
Yoksa daha hani başka bir şey mi?
Açıkçası biraz gerektiriyor. Şimdi biz tabii çok hızlı büyüyen bir internet şirketi serüveni yaşadık. Geçen sene Şubat'ta 3 kişi olarak bu ajansı kurduk. Şu an 30'a yaklaştı kişi sayısı. O yüzden de hani çok ciddi bir ekip var. Birincisi ben aslında teknik kökenliyim. Ben bilgisayar mühendisliği okudum. Daha sonra biraz iş tarafına kaydım. Çok uzun süre kod yazdım. O yüzden bizim işin mutlaka teknik bir tarafı var. Yani bizdeki operasyoncular Tabii ki pazarlamayı da çok iyi biliyorlar ama çok iyi veri analizi de yapıyorlar. Yani çünkü demin anlattığımız hangi marka için hangi kriter daha önemlidir? O kadar fazla sayı var ki yani 150 bin tane de ayrı reklam yaratamazsınız. Bu sefer çünkü hepsine 1 TL bütçe kalır ve işe yaradı mı yaramadı mı onu ölçemezsiniz. Yani onu uygun bir yerde tutmak gerekiyor. O yüzden bizim genelde tabii ki ekibin geneli biraz daha analitik, veri üzerinden, yani içgüdüsel değil, veri üzerinden karar veren, birazcık işte deminki konuşmada çok sözü geçti. Şu an çok ciddi bir data var şu an, veri var sosyal medyada. Markalar bunu çok rahat bir şekilde alabiliyor. Sizin Facebook'ta bir sayfa açmanız, kendi web sitenizde bir Facebook entegrasyonu yapmanız size inanılmaz bir data akışı sağlıyor. O yüzden data, yani veriyle ilgili hiçbir sorunumuz yok. Artık istemeyeceğimiz kadar fazla veri var.
Ama analiz etmek.
Ama analiz etmek çok büyük bir sorun ve markalar, hatta medya ajansları bile günlük iş akışlarında o Facebook'a özel veriyi analiz edecek zamanları yok.
Evet.
Biz tek fokus iş alanı olarak bunu seçtiğimiz için böyle bir avantajımız var. O yüzden evet, teknik ekibimiz var ama asıl şöyle bir fark oldu bu son geçtiğimiz dönemde. Şu an doğrudan bir programlama ve teknik ekip de ayrı bir departman kurduk. Çünkü biz bu bahsettiğim reklam teknolojilerini aslında yurt dışından alıyorduk.
Hı hı.
Ama Türkiye'de bu tür bir reklam teknolojisi üretmek için ilk erişim izni alan şirket olduk Facebook'tan. O yüzden önümüzdeki dönemde sadece hani bunun satışını ve optimizasyonu yapmıyor olacağız. Doğrudan bir Facebook reklam teknolojisi üretiyoruz ve bunu sadece Türkiye'ye değil aslında bütün bu coğrafyaya sunuyor olacağız. O yüzden de hani biz birazcık daha satış ajansından teknoloji üreten bir ajansa doğru geçiş aşamasındayız şu an.
Reklamların şeyi biçimi nasıl oluyor daha çok? Yani görsel mi yoksa yani resim mi, video mu yoksa text, metin mi?
Hı hı. Hı hı.
Hani şeyden böyle cahillikse kusura bakma ve şey yine tahayyül etmeye çalışıyorum.
Yok.
Ama en çok hangi reklama talep geliyor?
Hı hı.
Yani video istendiğinde siz video mu çekiyorsunuz o zaman? Bir taraftan da.
Biz genelde mesela içeriğe hiç karışmıyoruz.
Hı.
Yani içerik mutlaka hazır oluyor.
Hı.
İçeriği kreatif ajans yapmış oluyor.
Ha evet doğru.
Biz genelde reklam tarafında devreye giriyoruz. Facebook tarafında en önemli, en çok işe yarayan şey şu aslında. Facebook diğer mecraların yapamayacağı şunu yapıyor. Bir social context sağlıyor. Yani siz o reklam içeriğinde birincisi bir arkadaşınızın ismini görüyorsunuz. İkincisi çoğu zaman reklam içeriği marka tarafından üretilmemiş oluyor. Yani örneğin sizin orada X bir markadan X bir markanın Y bir ürününü eğer like ettiyseniz Facebook'ta bu gerçek bir haber, bir reklam içeriği değil ve zaten sizin örneğin o newsfeed'inize çıkmış oluyor. Facebook'taki reklam modelleri bu gerçek haberi alıp reklam tarafına taşıyor. Ve ama içeriğini mesela çok aslında çok büyük bir değişim. Yani içeriğinin markaların hazırlamadığı gerçek olaylardan oluşmuş bir reklam türü. O yüzden en çok performans gösteren Facebook reklam türleri bu aslında. Yani insanlar...
Bildirim gibi geliyor bize.
Evet, çünkü gerçekten orada sizin bir arkadaşınızın bir markayla ilgili bir etkileşimini görüyorsunuz
Hı.
Hı hı.
ve arkadaşınızın ismini görüyorsunuz. O yüzden o sizin için standart gördüğünüz bir reklamdan çok farklı artık. Yani sizin hayatınızdan bir parça.
O yüzden de onun dönüşleri çok inanılmaz oluyor. Yani Facebook'ta en çok performans gösteren reklam türleri kesinlikle social context'in olduğu, reklamın içerisinde o kişinin tanıdığı network'ünden birinin olduğu, reklamın içeriğinin de aslında gerçek hayattan o markayla ilgili etkileşimlerin olduğu türler.
Hmm.
Ya da 25 kişinin olduğu.
Evet.
25 kişi beğenmişse burada bir şey vardır. Ben bunu kaçırmıyorum diye.
Bir yandan tabii öyle bir şey de var. Yani sizin o reklamın altında sizin tanıdığınız 12 kişi bunu like etti diye yazıyorsa mutlaka merak ediyorsunuz ve zaten 1-0 önde başlıyor reklam diğer bütün reklam çeşitlerine göre.
Evet.
O yüzden Facebook'ta social context çok işe yarıyor. Örneğin LinkedIn'e gelirsek ama LinkedIn'de de şu çok önemli. İnanılmaz bir hedefleme seçeneği var. LinkedIn'de pek çok marka şu an bunu kullanıyor. Yani bizim o demin dediğimiz o Facebook'taki 12 milyon kişiyi daha küçük bir gruba indirmeyi LinkedIn'de şu şekilde yapabiliyoruz. Örneğin telekomünikasyon sektöründeki bütün şirketlerin pazarlama müdürleri ve pazarlama müdür yardımcılarına özel bir mesaj gönderebiliyorsunuz. Çünkü orada insanların hangi sektörde çalıştıklarını, hangi pozisyonda çalıştıkları veya sadece 300 ve daha fazla çalışana sahip şirketlere reklam gösteriyorum diyebilirsiniz. Orada çok ciddi bir hedefleme imkanı var tabii. Çünkü kimse kariyeriyle ilgili bilgileri bu kadar doğru bir şekilde başka bir mecraya vermiyor. O yüzden orada da çok hedefleme seçenekleri çok devreye giriyor. Örneğin çok zor kategoriler vardır yani filo şirketleri mesela. Çok büyük bir karar şirketin hangi filo şirketiyle çalışacağı. Başka mecralarda çok ciddi yatırımlar yapmanız lazım bunun için. Ama burada mesela bir müşterimize yapmıştık bunu. Küçük şirketlerde genelde hangi filoyla çalışacağı kararını ya şirketin sahibi verir çünkü küçük bir şirkettir ya da işte finansın başındaki insan verir. Ama çok daha büyük şirketlerde satın alma müdürü verir mesela. İki tane hedefleme kullanıp daha büyük şirketlerde satın alma müdürlerine, daha küçük şirketlerde şirket sahiplerine bir hedefleme yaptılar. Ve çok zor olan yani bu filo kiralama hizmetinde çok ciddi dönüş aldılar. O yüzden birazcık yani LinkedIn'in en güçlü tarafı size inanılmaz bir hedefleme imkanı sunması ve sizin doğrudan sizin müşteriniz olacak sektörde o kararı verecek pozisyona ulaşmanız. LinkedIn'de şöyle bir data daha paylaşayım. 1 milyon 750 bin kullanıcı var Türkiye'de. Bunun 300 bini LinkedIn'de bizim karar vericiler olarak adlandırdığımız bütün C-level yöneticiler, yani CEO, CFO, CTO şeklinde müdürler, genel müdürler, genel müdür yardımcıları, iş sahipleri gibi gerçekten şirketin stratejik ve satın alma kararlarını etkileyebilecek kesim. 300 bin çok iyi rakam. Yani siz burada gerçekten Türkiye'de ulaşmak isteyebileceğiniz pek çok markanın karar vericilerine doğrudan ulaşabiliyorsunuz. Ve de en önemli tarafı da şu, kullanıcıyı kesinlikle sıkmayacak, rahatsız etmeyecek bir şekilde bir reklam uygulaması var.
Rahatsız etmiyor.
Örneğin bir markadan bir mesaj aldıysanız 2 ay boyunca başka hiçbir şekilde hiçbir markadan mesaj almıyorsunuz. Yani yılda en fazla
Bu arada Volkan, sen bunları anlatıyorsun da bana hiç mesaj falan gelmiyor. Beni hiç ciddi, evet, bizi hiç kale aldıkları yok
Hedeflememişler demek ki.
sizi hedeflememiş olabilirler, evet.
LinkedIn. Valla Facebook'tan geliyor falan.
Demek akademisyenlere bir çalışma yapılmıyor şu
Evet,
Evet, bize
an.
akademisyenlere özel bir çalışma olmadığı için belki.
hiç kale alan yok valla. İyi güzel. Valla açıkçası bu çok <laughs> arada bir bize de reklam gelseydi bayağı aşağılamışlar.
Evet. Böyle bir hedefleme, belki çok pahalıya satıyoruzdur
<laughs>
Peki şey geldi mi?
size. <laughs>
LinkedIn Reklamları Türkçe oldu diye mesela bana 50 dolarlık bir çek geldi. Bunu kullanmam gerekiyor 15'ine
Hı hı.
Yok, o bile gelmedi.
kadar. Böyle bir şey geldi mi size?
Evet.
Bu ne kadar kişiye yönlerildi? Sizin tarafınızdan mı?
O yok, bizim tarafımızdan, LinkedIn tarafından direkt gönderildi.
Buna ilgili bilginiz var mı?
Onun tabii LinkedIn'in daha basit çözümleri de var. Yani doğrudan kredi kartınızla alabileceğiniz. Onunla ilgili bir çek o. O yüzden hani bütün kullanıcılara, Türk kullanıcılara gönderildi.
Bu arada süremiz bitmek üzere, bitti gibi.
Biz. Hı hı.
Onun için böyle...
O zaman Bir de bence
Tamam.
Hı hı.
Twitter'da, çünkü söylemiştiniz ilk onunla da ilgili reklam yapmıştınız.
Evet. Hı hı.
Ondan da biraz bahsedelim bence.
Evet, çok ama hızlı olsun da süremiz bitti.
Tamam, çok hızlı. Twitter reklamlarında da orada da aslında yine diğer sosyal mecraları örnek aldılar.
Evet.
Birincisi o sağ tarafta çıkan işte şunları takip etmelisiniz bölümünde bir marka çıkabiliyor.
Hı hı.
İkincisi bir markayı takip etmeseniz de ana sayfanızda o markanın bir tweetini görebiliyorsunuz. Siz hedef kitle içerisindeyseniz.
Hı.
Son olarak da çok yeni çıktı. Bu Promoted Trends'te aslında doğrudan sponsorlu bir trend çıkabiliyor.
Trending. Ha. Hı.
Hı.
Genel olarak aslında sosyal, yani bütün bu mecralarda Facebook, Twitter, LinkedIn bütün markalar ve reklam verenler çok kullanıyor. Çünkü belli ki o kadar büyük bir büyümeye sahip ki doğru mecra olduğu belli. Ama orada tabii birkaç tane çok iyi düşünülmesi gereken nokta var. Birincisi hedefleme. Çok ciddi bir hedefleme yapmak gerekiyor.
İyi segment ekmek gerekiyor.
İkincisi, evet. İkincisi bu eskisi gibi artık reklamı verdik sonra bir ay sonra sonucunu alalım değil. Çok anlık olarak takip edebilecek bir iş ortağı gerekiyor ve hatta markanın kendisi de takip etmesi gerekiyor. Üçüncüsü de mutlaka sosyal medyaya uygun bir kampanyayla çıkmak gerekiyor. Yani baştan onun için tasarlanırsa eğer mutlaka performansı daha başarılı oluyor.
Sonuç alınır.
Volkan, çok teşekkür ederiz. Valla çok doluydu ve ben bilgilendim şahsen epey.
Evet.
Ama tabii biraz LinkedIn'e bozuldum ama neyse, onu ayrıca da konuşuruz.
Onu sonra konuşacağız. <laughs>
<laughs> Peki. Dijital Yerlerin programı Sosyal Kafa'nın sonuna geldik. Ben Erkan Saka ve Demet Şanda ile beraber sunduk. Demet bugün biraz az konuştu ama katılacağın, alışıyorsun, ısınıyorsun olaya yani.
Evet. Evet. Bugün sürpriz konuktum birazcık.
Evet. Peki, teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere.